Merhaba arkadaşlar. Bir yardım videosu daha çekiyorum. İnşallah herkese yardımcı olur. Gördüğünüz gibi makinemizin markası Altus 9 kilogram. Makinamız yıkama yapıyordu, su çekiyordu ama kendi kendine durdurup su çekmiyor, arıza işareti çıkıyordu. Bunun çözümü çok basit. Yani benim pompa falan sağlam. Yani sizin de su çekip ara ara duruyorsa, yani kendini bloke ediyorsa, sonra tekrar çalıştırmaya çalıştığında çalışıp su çekiyorsa, tekrar yine bloke oluyorsa karşınıza böyle bir sorun çıkacak. Şimdi yapacağımız iş çok basit. Burada arkada benim makine tek girişli olduğu için sadece soğuk su girişi var. Yani sıcak su girişi olanda da çift boru vardır zaten. İkisinde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şimdi boruyu söküyoruz. Gördüğünüz gibi. Boruyu söktüğümüzde, ben daha önce söktüğüm için hemen sökeyim de videoda uzamasın diye. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi şu şekil içinde filtre var. Bu filtre işte kireci, sudaki pisliği onları çekmeye yarıyor. Şimdi onu bir tornavida yardımıyla biraz çıkartacağım ucundan. Yanınızda pense olsa da iyi olur. Garga burun tarzı bir parça varsa şu şekil kastırarak yavaş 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 çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi olay bu. Kireçten gördüğünüz gibi gözenekler tıkanmış. Kireçten, sudaki gelen pastan, borudaki paslardan gördüğünüz gibi tıkanmış. Yeri de şu şekil. Yeri de aynı şekil gördüğünüz gibi takılan yer. O da aynı şekil. Kireçten, pastan nasibini almış. Gördüğünüz gibi bu filtreyi söküp temizliyoruz. Başka da yapmanız gereken bir işlem yok. Yani gördüğünüz gibi başka da yapman gereken bir işlem yok. Bunu yapıyorsunuz. Makineniz %90 düzelecektir. Yani video amatör video. <laughs> Size yardımı etmek için çektim yani. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Yardımcı olabildiysem şimdiden ne mutlu. İnşallah çözersiniz.